Eğer sen buraya kadar geldiysen kesin bir şeyler oluyor.
Halacığım,
Hı?
seninle bir şey konuşmam lazım.
Konuş güzel kızım, konuş. Ölü evi gibi ayol burası. Anlat, ne oldu?
Ben evlenmeye karar verdim hala.
Evlenmeye mi karar verdin? Tövbe yarabbim. Delirdin mi sen?
Bilakis. Aklım uzun zamandır bu kadar yerinde olmamıştı.
Bak Sudem, güzel kızım. Mustafa'nın ölümü seni çok yıktı biliyorum. Sen ondan böyle düşünüyorsun öyle değil mi? Ha?
Halacığım benim evlenmem lazım. Başka türlü Mustafa'nın çocuklarının velayetini alamam ben. Onların yetimhanede kalmasına müsaade edemem.
Ay sana mı kaldı çocukların velayeti? Hem Aziz'le Efnan evlenecek, çocukları üzerlerine alacaklar zaten.
Efnan Aziz'in çocukları alamayacağını söyledi.
Nasıl alamayacaklar? Efnan niye böyle bir şey söyledi ki?
Bilmiyorum, öyle dedi işte.
Ay, gene kara bir bulut çöktü üstüme. Şuracığıma. Kesin kötü bir şeyler olacak.
Ee, ben de vakit kaybetmeden Kenan Bey'le konuştum.
Kenan mı?
Kenan Bey. Çocukları evlatlık edinmeye razı oldu hala. Evlenince onları yanıma alabileceğim.
Ay Maksude. Aferin sana. Yıllardır bulamadın kocayı beş dakikada buldun kendine öyle mi? Halacığım gerçek değil bu de bana hadi. Doğru değil halacığım bunlar de hadi.
Doğru hala, doğru. Evlenmem lazım. Başka çaresi yok.
Nigar Hanım, Nigar Hanım, Nigar Hanım, Nigar Hanım.
Ay aslan yüreğime indirdin. Oh. Ne?
Çok kötü şeyler oluyor Nigar Hanım.
Ne oluyor?
Efnan.
Ne oldu Efnan'a?
Efnan'ı tutukladılar.
Ne?
Niye tutukladılar Efnan'ı?
Andre cinayeti diyorlar.
Cinayet mi?
Efnan'ı göstereceksiniz. Görmeden gitmem.
Daha önce söyledim size. Sanığı kimseyle görüştüremem. Kesin talimat var.
Aziz tamam sakin ol hadi. Ya sakin falan olamam bırak. Göstereceksiniz dedim.
Yeter artık. Soyadınızın Payidar olması taşkınlık yapmaya hak vermez size. Kiminle konuştuğunuzu unutmayın. Kendinize gelin.
Aziz hadi. Ne? Göstereceksiniz diyorum. Bırak.
Ne yapıyorsunuz? Gelin buraya. Kendisini tutuklamak zorunda kalmadan Aziz Bey'i dışarı çıkarın. Bir daha da buraya sokmayın.
Efendim, Aziz Payidar karakolda hadise çıkarmış. Memurları dövmüş. Matmazel'in yanına girmek için yapıyor.
Tamam o zaman istediklerini verelim. Tutuklayın onları.
Efendim, Matmazel'le önceden anlaşabilirler. Az birliği yaparlar.
Böyle bir şey hiç zamanda olmayacak.
Efnan. Efnan.
Nene? Nene buradayım nene.
Efnan.
Kaçamadım nene. Ben olmayaydım o Pierre duracaktı. Başka tanığı yoktu.
Ona ne söyledin?
Hiçbir şey. Ama o gece orada başka kimin olduğunu sordu. Aziz'in yaptığını tahmin ediyor nene. Onun adını deyim istiyor. Beni sevdiğimin ölümüne sebep edecek nene. Ben Aziz'e öyle veremem. O öleceğine ben öleyim daha iyi.
Edemeyecek. O mendebur kefereye Zülfikar'ın yaptığını söyle.
Diyemem nene. Diyemem, nasıl diyeyim ben böyle bir şey?
Söyleyeceğim.
Diyemem nene. Diyemem, tövbe de.
Zaten suçsuz yere asıldı. Yetişemedim. Şehit olmuş bir çareye iftira nasıl atayım ben? Yok yalan diyemem ben.
Söyleyeceğim. Ben anası olarak razıyım. Katil Zülfikar de. Söz ver bana. Ne kendini ne Aziz'i yakacağım.
Yapamam nene.
Yapacağım. Benim evlat acısıyla yanan içimi bir kere daha yakıp kavurmayın.
Ana, hadi devriyeler gelmeden gidelim.
Efnan, dediğimi yap.
Nedir bu başımıza gelen Maksude? Efnan böyle bir şey yapmaz çocuğum. Tövbe yapmaz.
Bir gidelim bakalım da işin aslını öğreniriz hala.
Aslan'a seslen de gidiyoruz diye haberi olsun.
O kızın bir cinayet işlemediği kalmıştı. Demek Andre'yi öldürmüş.
Handan, daha ortada hiçbir şey yok. Karıştırma her şeyi. Ha, Galip.
Dilruba.
Galip, duydun mu olanları?
Duydum duydum. Hepsinden haberim var. Aziz'le Adem karakola doğru gidiyorlar.
Ben de gidiyorum.
Dur hele dur. Bir şey olursa haberleri gelir zaten.
Ben burada böyle bekleyemem Galip, gideceğim.
Abla Allah aşkına dur. Aziz'le Adem gitti diyorum. Dilruba'yı da çiftliğe bu saatte yalnız gitmesin diye getirdim.
Çok teşekkürler Galip Bey, çok düşüncelisiniz. Gel Dilruba, otur şöyle. Neyin var sevgilim?
Bir şeyim yok.
Yoksa Adem'e bir şey yaptı.
Hayır.